Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şey yapmayacağız ama size bir tane uygulama göstereceğim. Ve orada benim hesabım var. Oradan bir videolar falan çekiyorum. Online izlemek istiyorsanız izleyebilirsiniz. Arkadaşlar, onun adı Like. Like'a girip Like'a indim. Girip oradan videoları YouTube'a atıyorum. Şimdi açılsın. Size şeyleri göstereceğim. Videolarım falan ve kanalımın adını göstereceğim arkadaşlar. En son bir şeyler çekiyordum. Tamam. Güzel. İşte bunları çektim. İzlerseniz. Bu videoyu göremezsiniz. Bu taslak. Bakın şu yuvarlak olduğu video. Onu göremezsiniz ve arkadaşlar, beni bulmak için yapacağınız tek şey arama butonuna tıklayıp alttaki arama butonuna tıklayıp oraya işte şunu yazacaksınız. Leon Stars yazın ve buradan beni bulabilirsiniz. Bir arayın bakın, ben burada çok ben popüler değilim. Kullanıcılara tıklarsınız ben çıkabilirim. Bakın şu kedicikli işte bunlar. Bunları çekiyorum arkadaşlar. Like sizde varsa takip ederseniz sevinirim. Abone like atın, güle güle.